Ya şu hale bak. Selda'ya kötü derken bu yaşlı cadı ondan da beter çıktı. Ya kadın iki günde bütün evi birbirine kattı.
Anlamadığım bir şey var. Sen ne diye İpek'i savunuyorsun? Bırak nereye giderse gitsin.
Ya anne, o da bizim gibi bu evde çalışan gariban bir kız. Onunla dalaşmak farklı bir şey, işten kovdurmak farklı bir şey.
Ha, onlar senin arkandan konuşurlarken ben kenarda durup susacaktım öyle mi? Ayrıca da söylediklerimin hepsi doğruydu.
Ay anne, sen gerçekten bazen beni deli ediyorsun ya. Ben Kerim ve Beren'le konuşmuştum. O kadın bana hiçbir şey yapamayacaktı.
Hmm, o kız senin arkandan habire konuşacaktı ama. O kadın sana verip veriştirirken öylece kenarda sessiz sedasız duramazdım.
Anne, bak beni korumak istediğini anlıyorum. Ama gerçekten bazen abartıyorsun ya. İpek'in gidişiyle ilgili ne diyorlar?
Bir şey demiyorlar.
Bu resmen iftira ya. Nasıl böyle yalan söylerler?
Sinan nereye gidiyorsun oğlum?
Fatma ile konuşacağım baba.
Tamam. Bırak annen konuşsun. Bakalım ne söylemiş öğrensin.
Baba bu konu beni ilgilendirir. O yüzden ben konuşacağım.
Tamam oğlum. O zaman annenle birlikte gidip konuşun lütfen.
Ya durağa kadar peşinden gittim ama yetişemedim. Beren de geldi, arabasını park ediyor. E, nereye gitti bunlar?
Mutfağa Fatma ile konuşacak Sinan.
Güya erken gelip evde dinlenecektim. Şu hale bak.
Ne oluyor burada? Hepiniz niye buraya toplandınız?
İpek işten ayrıldı. Peşinden gittim ama...
Kendi isteğiyle mi gitti yoksa siz mi gönderdiniz?
Beren, İpek'i kızım gibi seviyorum biliyorsun. Niye buradan göndereyim kızım? He?
Ya ne oluyor babaanne?
Aman yok bir şey. Çalışanlardan biri işten ayrıldı. Ne olacak?
Gitmesinden de çok memnun.
Kızlar, çünkü İpek ona halanızı hatırlatıyor. O yüzden.
Daha doğrusu halama yaptığınız hataları hatırlatıyor değil mi? Eğer söylediğin gibi ise babaannemin adaletinden şüphe duyarım baba. Bırak geçmişle yüzleşmeyi, hatırlatılmasına bile tahammülü yok.
Tuğba haklı baba. Geçmiş bahane edilerek eğer haksızlık yapılıyorsa demek ki ailece onca acıdan ders alınmamış demektir.
Vallahi ben sadece gördüğümü söyledim. Sürekli sizin peşinizde dolaşıyor. Hatta öyle ki yatak odanızı bile sadece kendisinin temizlemesini istiyor. Biz bazen böyle kendi aramızda otururuz burada. O zaman bile en ufak bir boşlukta hep sizden bahsediyor.
Olmayan şeyleri nasıl söylersiniz siz ya?
Çok özür dilerim. Ben zaten onun sizin peşinizde olduğunu söyledim. Yani ben sizinle ilgili bir şey söylemedim ki.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de onu da konuşsaydım bari.
Meryem, sen İpek'i aradın mı?
Aradım ama açmadı.
Allah Allah. Ne var şimdi bu kadar büyütecek? Ay gör bak iki güne kalmaz o kızı alır buraya getirirler bunlar kendi elleriyle.
Ya sabır. Masa hazırlanacak. Bütün angaryaları İpek yapıyordu. Ama artık o olmadığına göre...
Tamam anne.
Geç kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.